Kuzey Marmara Otoyolu'nun hemen Yassıören gişenin yanındaki bu sanayi bölgesini ülkenin ihtiyacı olan ve en önem verilen son gündemlerinden biri olan üretim, istihdam ve ihracat üçlüsüne hizmete sunmaya hedefliyoruz. Net sanayi parsellerinden oluşan toplam altı yüz hektar toplam alanı, beş yüz dönüm, beş yüz elli hektar, yani elli hektar civarında sanayi parseli ve ticari alanlarından oluşan bu bölgede sanayicilerimiz üretim ve yatırım yapmak için hazırlar. İnşallah hızlıca hayata geçirip burada istihdam ve üretim ulaştırmayı düşünüyoruz. En önemli altını çizmek istediğimiz yer e, ulaşım ağlarına çok yakın olması. Bunu büyük önemsiyoruz. Hem ulaşım maliyetleri hem mavi yakalı beyaz yakalı işçi tedariğinin kolay olması ve havalimanına yakınlığı nedeniyle hızlıca hayata geçip buradan pozitif bir sonuç alacağımıza inanıyoruz inşallah. Genel talepler ve artan sırada bekleyen yoğunluk da bunu gösteriyor.
Buradaki parselleri siz satacak mısınız yoksa anlaşmaya vardığınız e, markalar var mı?
Parsellerin tamamı yatırımcı gruplarımız tarafından alındı. E, bu gruplar işletip yapılmış e, nihai ürünleri kendileri satmayı düşünen yatırımcılar var. Tamamı alındı. Arsa satışımız yok. Belki bina satışları olacak.
Önümüzdeki dönem tabii bu projenin aslında temelini, yani yeni başlıyorsunuz, yeni startını veriyorsunuz. Önümüzdeki dönemde bu tarz bir yatırım sizlerden yeniden görebilir miyiz?
İnşallah çalışacağız. Sanayi ve bunun müşterisi de gideri de var tabiri caizse. İnsanların da ciddi bir talebi var. Bunu hayata geçirmeye arzuluyoruz. Neticede e, sanayi üretimlerinin e, bir konuttan farklı birçok yan etkisi var. Direkt enerji, e, döviz girdisi, e, yeni alanlar oluşturma, konuşmamızda da yaptığımız eğitim alanımızın olması ara eleman ihtiyacı için kendi gücümüz ölçüsünde bir katkı sağlayacak. Bunu gerçekten önemsiyoruz yani. İnşallah hızlıca ticarete döner. Ticaret, sosyal ve ekonomik yönleri güçlü bir proje hayata geçirmek istiyoruz.